Arkadaşlar merhabalar. Şimdi Bootstrap'te biraz butonları inceleyelim. Bakalım Bootstrap'te ne butonlar varmış arkadaşlar. Geleceğim. Ne yapalım? Bu sefer container oluşturmayacağım arkadaşlar. Direkt buton diyeceğim. İçerisine örneğin gönder yazabilirim. Bakın varsa butonumuz bizim bu şekildeydi değil mi? Ben geliyordum class kısmına. Ben bunun buton olabilmesi için, buton özellikleri kazanabilmesi için öncelikle btn class'ını vermem gerekiyor. Bakın btn verdiğimde benim butonum artık gerçekten bir buton oldu aslında. Bakın üstüne geldiğim zaman mouse el imleci bile çıkıyor. Şu an tamamen buton görevi görecek benim butonum. Peki ben buna renk işlemlerini nasıl yapabilirim? Gelirim ikinci bir class olarak btn boşluk bırakırım. Mesela şöyle danger dersem bakın bu şekilde bir renk alacaktır benim butonum. Gelelim bakalım başka nelerimiz varmış. Hepsini bir görelim şöyle. Şöyle btn danger dışında neyimiz? Geldim. Btn dark'ımız varmış. Buraya geliyorum. Btn secondary'miz var. Btn success'imiz vardı. Şöyle gelelim. Başka var. Btn diyelim. Şöyle bakalım arkadaşlar. Light'ımız var. Warning var. Hemen geliyorum. Light. Şöyle warning. Geldim. Başka neyimiz var? Bakalım arkadaşlar. Primary'miz var. Yani bu kadar butonlar varsa da zaten CTRL boşluk yaptığında çıkıyor. Oradaki renk değişimlerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz CSS ile bu butonları yapmaya çalışsak bir hayli satır yazardık arkadaşlar CSS. Ama gördüğünüz gibi Bootstrap ile çok kolay bir şekilde bu tarz butonlar oluşturabiliyoruz. Sadece bu tarz mı? Hayır. Mesela geleyim şuraya bir BR çekeyim. Alt satıra insin. Geliyorum. Başka bir buton daha oluşturacağım. Buna da gönder 2 diyeyim. Hatta buna ben şey diyeyim. Ya da göndersin. Çok önemli değil arkadaşlar. İsimlendirmeler sonuçta bir tane daha BR vereceğim. İyice alta geçsin diye. Geleceğim class'ına ne yapacağım? BTN'yi vereceğim. Bu artık şart arkadaşlar. Buton oluşturacağımız için butonu vermem gerekiyor. Burada verdiğim renklerin aynısının outline'ını verebilirim. Mesela btn outline diyorum. Danger. Bakın yaptığım zaman gördüğünüz gibi şu şekilde bir görüntü etmiş oldum arkadaşlar. Üstüne geldiğimde ne kadar da güzel bir renk dolumu olduğunu, aynı zamanda transition işleminin de uygulandığını aslında burada görebiliyoruz. Gelelim hepsini tek tek yapalım bakalım başka nelerimiz varmış. Şuraya şöyle komple kopyaladım. Buraya geleceğim arkadaşlar. Burada BTN'nin yanına şöyle alt tuşu ile basılı tutuyorum. Şöyle alt ile miydi bu? Şöyle geldim. Yok, taşımayalım tek tek. Hepsini gelelim şöyle o halde. Geldim şöyle outline dedim. Burayı kopyalayayım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gidelim. Geldim.
Bu yanlarına hepsini şöyle yazıyorum. Buraya da yazdım. Yazdım buraya da. Buraya da yazdım. CTRL S ile kaydettim. Bakın arkadaşlar, gelmiş oldu. Şunun neyse değiştirmeyelim. Veya şöyle yapalım, daha da iyi gözüksün. Ben bunları bir container'ın içerisine alayım. Şöyle bu container'a bir BG verelim. Success. Ben buna şöyle yapayım arkadaşlar. Bu container'ı ben CSS ile seçeyim. Şöyle geldim, container dedim. Hiç butonlarda olmayan bir rengi vermem gerekiyor. O yüzden background color mesela bir renk vereyim rastgele. Sonra şöyle oynayayım arkadaşlar o rengin üzerinde. Öyle yaparsam nasıl olur? Şu anda daha da rahat görün diye arkadaşlar bir renk seçmeye çalışıyorum. Böyle bir renk yapsam. Bakalım nasıl olacak. Yani arkadaşlar çok da şey olmadı. Düşündüğüm gibi çok belirmedi butonlar ama ya bu daha da iyi sanırsam, en iyisi bu oldu galiba. Yani böyle daha da iyi görüyorsunuzdur diye düşünüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın, geliyorum mouse'un üstüne ve güzelce resimleri oluyor. Mesela bakın, bu butonun üstüne geldiğimde yazım beyaz iken bunun üstüne geldiğimde bak, pardon, buradayken yazım beyaz iken burada da beyaz oluyor. Bakıyorum beyaz, beyaz, beyaz değil siyah oldu burada gördüğünüz gibi. Bakın burada siyah oldu. Burada da siyah oldu. Burada tekrar beyaza döndü. Yani aslında arka plana göre yazı rengini vesaire de otomatik olarak ayarlıyor arkadaşlar. Zaten burada dikkat etmemiz gereken bir husus, kenarlar yumuşak arkadaşlar. Yani yuvarlaklı gördüğünüz gibi kenarlarda bir border radius özelliği de var. Yani normalde biz bu CSS kodlarıyla biz bunları yapabilir miydik? Tabii ki de yapabilirdik ama çok fazla uğraşırdık. Bakın bizim için Bootstrap çok güzel bir buton kütüphanesi oluşturmuş. Ben bunları büyüttüğümde, küçülttüğümde bakın kendisi otomatik olarak bu şekilde ayarlanıyor. Sığmadığı için şu an alt satıra geçiyor. Bunları zaten kullanacağız arkadaşlar. Butonları kullanacağız zaten Bootstrap'in, yani Bootstrap kursunun sonunda şu an Bootstrap alanındayız. Bu Bootstrap derslerinin sonunda bir de web sayfası geliştireceğiz. Güzel, full responsive olarak bir web sayfası geliştireceğiz. Orada da zaten yine butonları vesaire çok sık kullanacağız. Şu an için bu butonların oluştuğunu anladıysanız bir sonraki derse geçebilirsiniz arkadaşlar.